Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan Yurttepe. Bugün ne yapacağız? Kadir bana bir tane gül verdi. Ben de bu gülü ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım diye düşündüm. Sonra dedim ki ulan çıkayım bir dedim. Birilerine vereyim. Bunu nereye koyacağız? Dedim ki birilerine vereyim dedim. Bari mutlu olsun, gecelerini güzelleştirelim. Yani çöpe gideceğine birine verelim, anlık mutlu olur. Kerim geldi. Kerim'in sesi. Kerim, Kerim, vallahi Kerim. <laughs> Gel gel. Arkadaşlar ben bu gülü birine veriyorum. Gideceğiz şimdi, bulacağız birilerine. Kanka otur, geliyorum, şuradalar. Ne yapıyorsun? <laughs> Birine gül verip geliyorum. Tamam sen otur.
Kime vereceksin?
Bir rastgele birine mutlu olsun diye. Videodayım şu an. <laughs>
Arkadaşlar inşallah bu video tutar. Nerede oturuyoruz biz ya?
Ha şuradalar. Bak Kadir Batu'yu seviyor. Arkadaşlar Ki, Kerim'e biraz komik geldi. Da çıkamıyorum ki ben buradan. Gül kırılır diye korkuyorum. İyi çıktım. Gülüm düşmesin. Evet, o şanslı kişiyi bulalım şimdi. Tersteyim. Umarım ezmezler beni. Sana mı versem gülü? Buraları da bilmiyorum ha. Kaybolmam umarım. Çocuklara mı versek ya? Ya hayır, şimdi yanlış anlaşılırız. Korkuyorum ben öyle şeylerden ya. Abi nereden nereye gideceğim ki? Nereye gideceğim? <clears throat> Adamdaki rahatlığa bak. Şu sahilden gideceğiz öyle sağdan sağdan. İlla ki buluruz birilerini. Ömürlük yandı galiba. Kadir verdi bana gülü. Al dedi işte, bilmem kim bilmem ne bir yerde mi bulmuş ne yapmış bilmiyorum. Al dedi senin olsun. <laughs> Ben de mutlu oldum. Aldım. Sonra ne yapsam ben bunu dedim. Yani gün sonunda çöpe gider büyük ihtimalle. Hani motora biniyoruz ya. Kırmızıda geçti. Şunun plakasını zoomlasam mı? Ya da bana ne ya? Şöyle sağdan gidelim. Çok da rüzgar var. O zaman biz de ne yapalım? Sahile çıkalım. Nereden çıkacağız?
Şöyle bir şöyle yapayım, tamam mı? Ee, değiştiriyorum. Ben bu yolla böyle dümdüz gideceğim. Karşıma çıkan ilk insana bu gülü vereceğim. Ne olursa olsun hiç fark etmiyor ama şu kaldırımda bulmam lazım. Karşıma çıkan ilk insana veriyorum. Umarım mutlu olur. Daha kimse yok ya. Ben Pendik'e kadar giderim abi böyle. Tuzla'ya kadar giderim bu şekilde. Tuzla'ya gitmiyor da Kaynarca'da bitiyor da. Birileri geliyor ama geç kaldınız. Ben sizden önce geldim. Birileri geliyor, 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 geldi. Abi, size gül vermek istiyorum.
Gül mü vereceksin? Hay, kim iteledi sana? <laughs>
<laughs> Abi iteleme değil ya, vallahi mutlu ol diye veriyorum.
Eyvallah, teşekkür ederim. Kanalım varsa takip edeyim.
Y T P Furkan.
Dur bekle. Bak ben de motor kullanıyorum.
Harbiden şey mi?
Y T P Furkan abi videodasın, paylaşabilir miyim?
Paylaş paylaş, bak takip edeceğim.
<laughs> Y T P Furkan.
Y YT kaskında da var.
Aynen, ha, kaskımda da var.
Aa, Furkan ya. Oo doksan iki.
Bu doksan iki bin takipçisi varmış.
Oo süper.
<laughs>
<laughs> Kanka beni de etiketle bak, takip ettim.
Bu kaç bu abi?
Abi sen şey yap.
Bu kaçlı?
C B R iki yüz elli.
iki yüz elli.
iki yüze. Sende iki yüzlük var değil mi?
Abi e, sen bir döndürsene abi ekranı.
Aha.
Dur şuraya yaz. Ee, şuraya random mandom bir şey salla abi. Ben şimdi hemen videodan sonra bakarım ona. Adın ne abi senin?
Tamam kanka.
Sen nereye gidiyorsun böyle?
Alperen.
Alperen, memnun oldum abi.
Ben de memnun oldum kardeşim.
Sen nereye gidiyorsun?
Abi ben öyle işte gülüm vardı, birine vermek istiyordum.
<laughs>
Karşıma karşıma çıkan ilk insana verecektim, siz çıktınız karşıma.
Tam zamanında verdim. Biz siyaset konuşuyorduk zaten.
<laughs> Abi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
<laughs> Kardeşim görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Dikkat et kendine.
Allah'a emanet. Dikkat et kendine.
Görüşürüz abi, kendinize iyi bakın.
Hadi.
<laughs> Arkadaşlar çok mutlu oldular. <laughs> Aa bu çok güzel bir konsept. Kon, konsept, kons, ne? <laughs> Bu çok güzel şeymiş işte. Kon, ne ya? Söylemiyorum. Konsept, ha konsept, konsept miydi? Affedersiniz. Ben şimdi yola ineyim. Arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Ee, hepinizi çok seviyorum. Kend- Nereden ineceğim? Altını vurmam inşallah. Evet. İneceğim. Nasıl boşa diye ineyim sen öyle.